Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans'ın ilk bölümündeyiz. Bugün sizlerle baştan başladık. İlk başladım, biraz tıkladım. Yanında yine Emre var. O başka tabletten. Hiç yeşil harcama biliyorsun değil mi? Hmm. Cimrilik etmen zamanında. Yürü git lan. Harcamıyorum lan sana, sana benim yüzümden kırmızı kafa. Bana kırmızı kafa. Yeşil harcamıyorsun değil mi?
Geliyorlar.
Aha gelsinler.
Adam var.
Gelsinler.
Geri zekalı hırsızlar. Önce topçuya saldırıyorlar. Niye paraya saldırmıyorlar? Çok saçma.
Geri zekalılar yani. Bunlar normalde saldırmıyor zaten. At kısmına geldi mi bana söyle.
Ben saldırıyorum.
Saldır.
Bir, bir, iki.
Dur şuradan saldır ha.
Üç tane harcadım. İki tane bana kalacak.
Ben beş tane. İki tane sana kalmıyor.
Kalıyor.
Hepsi bitiyor.
Kalıyor.
Bitiyor. Lan bitiyor.
Bak.
Bak bir dakika.
Bak. Ateşimde iki tane büyücü var.
Ha. Lan ben de keşke yapmasaydım.
Boş ver ya, bilmiyordum.
Vay iyi şimdi bu
Hiçbirini basmayacağım. Benim de elime bas. He, ben onu çoktan yaptım.
Copyright yiyeceğiz ha, öyle yapma. Hmm, yapmayacağım diye şarkı söyleme, tamam mı? Copyright yeriz. Anlıyor musun sen, biliyor musun yani şimdi? Yani yani şimdi bir sıfır.
Ben yaptım bile.
Ya he he he.
Ben senden hızlı gidiyorum ha.
Yuh he he. Bir şey olmaz. Adını, adı, at kısmına gelince bana söyle. Tamam. Şimdi de altın deposu isteyecek.
Yeter artık bir şey yaptığımız ya.
Altın deposu isteyecek.
Paramız azaldı.
Altın deposu evet. Ondan sonra ne istiyor? Bundan sonra kışla istiyordu herhalde. Ben de yanında Emre'den görüyorum yani size söylüyorum. <laughs> Mesela bilmiyorum fazla yani. Kışla filan filan biliyorum da yani. Ha, biliyorum da onları yani onları bilmiyorum yani Emre'den bakıyorum ben yani.
on iki tane yaptım.
Yani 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 şimdi.
Elması harcasam mı? İlk başta.
Harcama. Daha ilk başlık harcayalım.
Harcayayım mı? on iki tane.
Dur bekle. Sizin için harcayarız arkadaşlar.
Saldırıyorum.
Sizin için her şey yaparız yani.
Kolbin ormanına giriyorum.
Doğru bilmiyorum.
Ben girdim.
Ben on tane.
Bende bir de iki tane büyücü var ya.
Ben on tane yaptım.
Ben on iki tane yaptım.
on tane kalsın yani.
Ben on iki tane yaptım.
Kocaman
Bende de iki tane büyücü var. İki tane büyücü on tane adam yapar. Haklıyım. Her zamanki gibi haklıyım.
Ha tabii. O bitti.
Bu param fullendi, iksirimin fullenmesine az kaldı.
İksiri fullenmedi benim. Benim de param yükseldi.
Benim yok.
Çünkü hepsi full.
Ha değilmiş.
Hmm.
Alt kısmına gelince Y G T verin. Dur dur dur. Al ya. E, E büyük.
Ufuk Emre.
E büyük yap.
Tamamdır.
Şimdi Y.
E Ay, Emre yazacağım. E.
Emre yazma.
Hepsi büyük Emre.
Tamam sen dur.
Hepsi büyük Emre.
Yani.
Al şimdi.
Aa, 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 aa. Bunu izlemedim sakın.
Aa, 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 aa,
Dur bekle. Yüksel de. Hı. Yüksel de harcama. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bu kadar mıydı? İyi işte tabii ki oğlum. Ha.
Hmm.
Ha.
Hmm.
Hmm. Maymun. Sincap.
O yirmi dokuz.
Ben Goblin'e yine saldırıyorum.
İki tane yapalım.
Goblin karakolunu. Ben saldırdım Goblin Gregor'unu. Hadi yine gel benim al.
Ben çift döşeyeceğim.
Ne iş lan bu? Anca burayı on tane bitirir yani. Çok da şey yazayım bir reçete. Ya topçuya saldırın ya. Hadi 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 söyle söyle söyle. Bunlar bir geri zekalı.
Hadi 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 hadi. Söyle hadi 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 hadi. Ben duvarla
Harbi salaklar bunlar ya. Harbi geri zekalı. Hani direkt topçuları öldürsenize. Ama bun... Ama bir şey diyeceğim de bunların hedefi herkes değil mi? Doğru lan. Bunların hedefi herkes. Her şey. Her şeyinizi ölürüm, gebertirim. Aa, olmayacak. Olacak. Hadi ol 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 ol. Ulan. yetmiş beşte kaldı ya. Ya ama yine de.
ben evime duvar döşüyorum.
Bu ne de duvar düşüyor.
En azından gelene kadar o topçu topçu
Gölge. İkimizinki de aynı. Ben de sana duvar düşeyim. Hı hı. Hı hı.
Ben param bitince savaşa gireceğim.
Evet, düzenimizi güzel yapalım.
Ay bir tane fazla yap. Boşver onu sonra koyarım.
Hmm.
Ben savaşa giriyorum. Yok sadece iki büyücüm var ya.
Bir dakika.
Biraz adam yapmam gerek. Sonra bir sürü param olunca gel, e, şey yapacağım. E, taşlaştıracağım.
Vallahi senin yerin senin kararların baba. Dur eğit.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ben savaşa gireceğim.
Ben şey yapacağım. Mantar. Mantardan kesin üç tane çıkar.
Kupalıya gireceğim ben.
Bir dakika.
İlk yere saldıracağım. O otuz tane sadece bir topçu.
Oo. Oo.
Sevdim.
İlk hemen topçuya saldır. Büyücüyü de koy istersen.
Yok ya, büyücüyü harcamayacağım. Büyücü zor yerlerde alıyor. Çoktan otuz kupam oldu sayılır. Ve param. Ben on tane yaptım.
Ben atladım.
Ay, adamlara aşık oldum. Kasları çok güzel. Hmm. Hmm.
Hı.
Hmm.
Hı.
Hmm.
Hı. Kokuna kaçar.
Ben senden daha iyi yapıyorum. Hmm.
Hı.
Hmm.
Sus ya.
Bak ben, ben
yedi yüz elli iyi midir? Aa, iki tane topçusu.
O benim iksirim fullendi, param da fulleniyor.
Benim fullemedim.
Yes. Benimki fulleniyor.
Ne ballı adamsın ya.
Benimki fullendi sayılır.
Aha bana da aynısı geldi. Ha yok ha. Ama aynısı gibi.
Benim param fullendi sayılır.
Yorulmadığım yer kalmıyor.
Oo, benim param da fullendi.
Hadi. Heh. Oh be adamlarım. Tamam bitti, kazandık.
Benim param da fullendi.
Kazandık bir bir.
Bak param fullendi ama daha bu kadar var. otuz kupa benimdir. Ben e, iki tane büyücüyü zor olanlarda yaptım.
Go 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 go. I got the right baby beep beep beep.
Son yerim Yiğit abi.
Şarjımız yirmi dört.
Yiğit abi son yerim.
Hmm.
Ha, kazandım. otuz kupamı da alırım.
Bölüm, bu bölüm sekiz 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 kapı kapı zıp.
Şimdi duvar zamanı. Ya yok ya, duvar niye yapamıyorum? Ben kendime yeni...
Oh yeah, yo, oh, bitti. Oh, hadi bitti, bitti. Oh, bitti. Lanet. Yüzde yüz. Oh, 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 yeah. Mükemmel. Neyse arka ad gider.
Ya bana altın deposu gerek ya.
Veyze bağlayak mı?
Ya hiçbir şey yapamıyorum.
Asmet var.
Altın deposu gerek.
Şimdi kişi arayak mı? Dur.
İki tane şeyimin, iki tane şeyimi taşlaştırdım.
Arkadaşlar Facebook'a bağlan. Takımı ve kendine kılanını alaka. Kılan lazım bize kılan. Ama onu ikinci bölümde yaparız. Şu gelsin. Arkadaşlar sonra biz geleceğiz. Dur. Şunu da geliştirelim.
Ben kendime adam yapıyorum.
Aa, tamam yap.
Gözüme gözüme.
Bir dahaki bölümde ben şeye gireceğim.
Evet.
Savaşa.
Şu bitsin sonra biz. Dur lan. Ben kuşları geçtireyim. Diyeceğim de iki tane kelime.
Ben on tane.
Neyse bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Ee, isteklerinizi yani Clash kanalımıza ne yapalım? Onu gönderin. Biz de yapalım. Ama şu an belki siz izlemiyorsunuz. Ben boşu boşuna konuşuyorum. Boşu boşuna video çekiyorum. Benim haberim yok. Neyse görüşmek üzere. Görüşürüz.